Şimdi astroloğun görevi burada sadece bir yanlış anlamanın önüne geçmek için, yani bunu ben de yanlış anlamış olabilirim.
Tabii ki.
Kişide o farkındalığı uyandırmaya çalışmak mı, yoksa yaptığı analizin kişinin önüne, nasıl diyeyim, yaşam yolu, bir yaşam, evet, yol haritası koyduğunun farkına varmasını sağlamak mı?
Yol haritası mı?
Yani çünkü bir kişinin farkındalığına, ha evet.
Her ikisi de Gökçe. Her ikisi de. Şimdi şöyle, danışanla ilk defa karşılaşıyor olalım mesela. Diyelim ki sen bana danışmanlık için başvurdun Gökçe ve ben seni daha önce hiç tanımıyorum. İlk defa seninle görüşeceğim. Bu ilk tanışma, bu ilk görüşmenin özellikle ilk 15-20 dakikası bu bilgileri kişiye aktarmak ve tanıtmakla geçmeli. Bir de eğer o kişi astrolojiyle ilk defa tanışıyor ve haritasıyla karşılaşıyorsa. Şimdi sen hiçbir bilgiyi vermeden direkt sen işte bu sene böyle böyle bir gündem yaşayacaksın, böyle böyle olacak, böyle olaya böyle gümbür patır girersen eğer. Çünkü danışanlarımız bir farkındalıkta değiller. Yani hani aa astroloji var diyor, geliyor mesela. Sen de öyle bir, sen yıllardır yoğrulmuşsun astrolojinin içerisinde ve bazı şeyleri çok daha kolay sindirmişsin, yani daha doğrusu sindirmişsin zaman içerisinde. Bir Satürn farkındalığındasın veya işte bir şey, yani bir Plüton'un analizindesin, idrakındasın, bilincindesin. Senin olayları göğüsleme, karşılama veya farkındalık düzeyinde değil. Sen kendin gibiymiş gibi aynı seviyeden cümleler kurduğunda karşımızdaki insanları korkuturuz. Dolayısıyla yumuşak konuşmaya, yani danışmanlıkla eğitim arasında fersah fersah fark var. Çünkü neden? Hani temel seviyeden öğrencilerimiz böyle minik minik dozlarla hani bilginin içerisine çekilirken danışanımız geliyor orada 1,5 saat bir şeyler duyuyor gidiyor. Sen söylediğini eğer büyük büyük söylersen o onu alır ve senin söylediğine gelir, kabul eder. Zaten de sen onun haritasında gördüğün bir şeyle ilgili cümle kuruyorsundur. Potansiyelini anlatıyorsundur. Onun potansiyelini çalıştırırsın, aktive edersin, tetiklersin. Ama negatif cümleler kurarsan negatif kodlama da yaparsın karşındakine. Bir kere zihin kurar, kader güler ya. O zihin de daima herkes kendine göre kurar. Yani örneğin şirket kurma potansiyelin varsa bireysel haritanda şirket kurma hayalinde olursun zaten. Ama harita potansiyelinde beyaz yakalı <laughs> olma potansiyelin varsa iyi bir iş yerine girmeyi hayal edersin gibi. Yani küçük basit örnek oldu ama harita potansiyelimiz kadarız da aslında bir noktada. Üzerine çıkabilir miyiz? Tabii ki çıkabiliriz. Ama bu sadece danışmanlığa geldim, iki tane cümle duydum, üstüne çıktımla olacak gibi değil. Biz Anlayana kadar, idrak edene kadar sistemin çok oyununda oluruz. İdrakla birlikte, farkındalıkla birlikte biz daha fazla yönetiriz ama burada da bir yere kadar yönetme becerilerimiz çok daha yüksek. Bir yerden sonra biraz da ilahi adaletin içerisinde de izdir. Ve bunu da aynı zamanda görürüz ve bu da bizim sindirdiğimiz bilgi olur. Bazen kontrolümüz dışında olaylar vardır. Yani ben ne yapabilirim? Hiçbir şey. Hiçbir şey. Ama ben hiçbir şey yapamam ama orada bu enerjiyi görmek tekamülü getiriyor, akışta olmayı getiriyor, kabule geçiriyor kişiyi. Müthiş bir enerji yükselmesi bu. Bu çok müthiş bir şey bence.